Termosa Akademi'den merhabalar. Ben Selim. Bugün size Thule'nin araçüstü çadırlarını anlatacağız. Thule yetmiş beş yılı aşkın süredir hayatın maceralarını basitleştirmek için çözümler üretiyor. Çevre dostu, yüksek kaliteli, güvenli ve kullanımı kolay, akıllı şık ürünler geliştirmeye devam ediyor. Thule yetmiş beş yıllık tecrübesi ve kalitesi ile Avrupa pazarında haklı olarak dünya lideridir. Thule araçüstü çadırlar her mevsimin ve her iklimin unsurlarına dayanacak şekilde inşa edilmiş, yıl boyunca kullanılabilen bir çadırdır. Açık hava macerası herkes için farklı bir şey ifade eder. Bazıları için bu, vahşi doğaya çıkmak veya yıldızların altında uykuya dalmak anlamına gelir. Diğerleri için çocukların oynayabileceği veya ebeveynleri güneşte kestirebileceği bir kamp alanında dinlendirici bir konaklama anlamına gelir. Thule araçüstü çadırlar sayesinde harika açık havada kamp yapmak ve yürüyüş yapmak etrafınızdaki küçük ayrıntıların farkına varmanıza veya günlük hayatın stresinden kaçmanıza yardımcı olur. Peki araçüstü çadırlar nedir? Neden kullanmalısınız? Thule araçüstü çadırlar kamp deneyiminizi yükseltir. Aracınızın tavanına monte edilir. Otomobil, S U V, crossover, otomobil ve karavan gibi herhangi bir aracı kolayca maceraya her zaman hazır bir kampa dönüştürmenize olanak tanır. İnanılmaz manzaralar ve üst düzey konforun yanı sıra tek başınıza, arkadaşlarınızla veya ailenizle kamp yaparken araçüstü çadırları kullanmanın birçok faydası vardır. Thule araçüstü çadırlar su geçirmez ve hava geçirmez olduğu için her türlü hava koşullarında rahat bir şekilde kullanımını sağlayabilirsiniz. Yaz aylarında araçüstü çadırda bulunan fermuarlı pencereyi açıp çadırın havalanmasını sağlayabilir, sinekliğinizi kapatıp haşere ve böceklerden kendinizi koruyabilirsiniz. Böylece hem çadırınızın havalanmasını hem de istenmeyen haşere ve böceklerden korumuş olursunuz. Ayrıca kolay kolay kirlenmez ve araç üstünde kamp yapmanın size sağladığı manzaranın keyfini çıkarmanıza olanak tanır. Kurulumu son derece kolay olan araçüstü çadırlar, seçmiş olduğunuz kamp alanına hızlıca yerleşmenizde size kolaylık sağlar. Thule araçüstü çadırların zemini son derece yumuşaktır. Uyku esnasında çadırda otururken ve zaman geçirirken konforunuzu üst seviyede tutar. Ekipman ve kamp aksesuarlarınızı saklamak için dört büyük iç cebe sahiptir. Yüksek kaliteli ultraviyole ve küflenmeye karşı dayanıklı malzemelerden yapılmıştır. Gelelim araçüstü çadırın nasıl kurulduğuna. Çatıdaki çadırlar birkaç dakika içinde açılıp paketlenebilir. Bir sürü direği birbirine bağlamanıza ve onları bir yer çadırı gibi bir yere sabitlemenize gerek kalmaz. Tek yapmanız gereken çadırı açmak. Bu keşfetmek için daha fazla zaman ve çadırı kurmak için daha az zaman harcamak anlamına gelir. Thule araçüstü çadırları çoğu aracın üstüne uyacak şekilde tasarlanmıştır ve güvenli montaj donanımı ile kurulumu kolaydır. Araçüstü çadırlarında kamp yapmak için kullanılan malzemeler genellikle sert hava koşullarına yer çadırlarından daha iyi dayanacak şekilde tasarlanmıştır. Araçüstü çadırları farklı şekilde tasarlanmıştır ve farklı kurulum yöntemlerine sahiptir. Ancak çoğu çadır için genel süreç şu şekildedir. Araçüstü çadırı arabanızın üstündeki braketlere yerleştirin ve yerine kaydırın.
Verilen montaj donanımını vidalayarak çadırı sabitleyin. Tabii ki daha spesifik talimatlar için her zaman kendi çadırınızın üzerinde bulunan kılavuza bakın. Yeni Thule araçüstü çadır modelleri çoğu geleneksel çadırların yarısı kadar sürede çadırı tavan raflarına sadece dört dakikada kurmanızı son derece kolaylaştıran birinci sınıf montaj braketleri içerir. Termosa ailesi olarak Thule araçüstü çadırlarda dört farklı modelin satışını yapmaktayız. Bu çadırlar iki, üç ve dört kişiliktir. Bugün size Thule'nin araçüstü çadırlarını anlattık. Merak ettiğiniz soruları yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.